Beşiktaş 4-1'lik ağır bir yenilgi aldı. Sergen Yalçın maç sonu
Oyunculara girdi.
ağır konuştu. Evet, ben maç <laughs> bugün sahaya girmiş, oynamış, giymiş yeleği.
Girecektim girmiyorum diyerek girdi.
Herhalde şey mi diyor yani? Öyle oynanmaz, böyle oynanır mı demek istiyor.
Öyle yaptıysa helal olsun.
Yani dün, yani şimdi dünkü basın toplantısıyla arka arkaya koyunca <laughs> girdi.
Sahaya girmek istemiyorum dedi, girdi yani.
<laughs> Aynen.
Yani ben çok fazla konuşmak istemiyorum. Biliyorsun Trabzon maçından sonra bana felaket tellalı mı dedi? Felaket tellalı dediler.
Ha, tellalı.
Ama ben Trabzon maçında gördüm. Piyango, hatta piyango dedim Trabzon maçına. Antalya maçına dikkat dedim. Puan gitti. İki tane senden seviye olarak zayıf takıma önce Şampiyonlar Ligi'ni sonra UEFA'yı kaybettin.
Zayıf.
Yani kimse, yani bunları tabii ki biliyoruz. Yani mali kriterler, enkaz kalmış takımı, ekonomisini, kulübün ekonomisini toparlamaya çalışıyor bir yandan yönetim. Ama ne olursa olsun 7,5 milyon euroluk takımı seni eleyebiliyorsa veya öbürü sürklase edebiliyorsa senin yarın kadar 2,7 milyon euro harcamışlar transfere şu anda.
PAOK mu?
PAOK.
Şu anda Beşiktaş'ın sorunu çözülemeyecek bir sorun mu sence? Yoksa şunu şunu şu olursa Beşiktaş'ın problemleri çözülür diyebiliyor musun? Yani Abubakar geldi.
Bence tamam.
Santfor sorunu eğer sakatlanmazsa çözüldüğü gibi görünüyor.
%50.
Bir de sağ bek geldi diyelim. Hani ne diyelim? Ortalama Beşiktaş yani Süper Lig ayarında diyelim hani.
Tamam, N'Koudou sakat kanatlar. Orada böyle acayip işler yapamayacağına da göre, hani atıyorum mesela Vida'yı tabii ki Vedat gibi olmaz ama iyi bir fiyata satarsın vesaire. Bir şey gelir hemen bir iki kişiye saldırırsın. Tabii ki o zaman bazı değişiklikler olur ama şu anda şimdi belki de bu Sergen Yalçın'ın 14 günlük yokluğu da hani bu Murat Hoca'nın, Murat Şahin'in kötü teknik adam veya antrenörünü göstermez ama bir boşluk oluşturmuş olabilir.
Olabilir. Tabii. Hayır ama
Bir de demek ki ne yapıp ne edeceksin? Gençlik aşısı bilmem ne, ginseng falan basacaksın, Atiba'yı oynatacaksın ya.
ha.
Başka bir şey yok. Atiba'yı bir çıkardın. Hani böyle
Takım karton ha.
omurgayı çıkarırsın yığılır ya. Yani öyle oldu.
Evet.
Her tarafı döküldü yani. Hani bir tane dün kim söyledi, bizim çocuklardan biri söyledi. Seyircili oynayan tek takım Beşiktaş diyor.
Oo.
Neden?
Kim seyirci?
Oyuncular seyirciymiş yani. Öyle diyor bizim çocuklar.
Eyvah, çok sert.
Evet yani seyirciyle oynayan tek takım biziz abi diyor.